Gelenler onlar mı?
Onlar emlakçı Hayri'nin arabası.
Abi, gözünü seveyim bir fot kırma. Biliyorsun bu araziyi almak benim için çok önemli.
Tamam anladık oğlum. Vizyonumuz yok ama sen de iyice bizi lafını bilmez belledin ha.
Amca.
Bu şeydeki şey değil mi ya?
Mustafa,
Maria?
Siz birbirinizi tanıyor musunuz?
Tanışıyoruz baba.
uçak arıza yapınca beraber geldik buraya.
Gerçi bize araba kiraladım demiştin ama demek ki bazı detayları atlamışsın canım abim.
İstediğim arazinin sende olduğunu bilseydim yolda ikna etmeye çalışırdım.
İstediğin fiyatı verirsen ikna olurum. Sorun değil.
O kadar yol arkadaşlığımız var Maria. Bir indirim yaparsın artık.
Bence verdiğimiz fiyatı bu arazinin değerinin yanında az bile. O küçük indirimde aradaki farkı sayalım biz.
Oo, küçük hanım tok satıcı ya. Tabii böyle baktığın zaman çok güzel görünüyor ama Mustafa fiyat konusunda bize pek bir güzellik yapmayacak galiba.
Yalçınoğulları'nın burada ne işi var?
Selamünaleyküm dünür.
Ve aleyküm selam Haşmet. Hayrola? Gezmeye çıktın da yolunu kaybedip buraya mı geldin? Ne arıyorsun burada?
Aa, kelepir bir arazi var dediler. E biliyorsun Nihat tahliye oldu. Dedik ki böyle bir yer alalım. Eksin bitsin. Açık hava iyi gelir çocuğa.
Kim haber uçurdu size?
Ürgüp küçük yer be. Sevenimiz sayanımız da çok malum.
Biraz geç kaldın ama. Biz de anlaşmak üzereydik değil mi Maria?
Ya hanım kızım, ben lafı uzatmayayım bak. Şimdi ne veriyorlarsa ben bir fazlasını vereyim. Burayı bize sat.
Az yavaş gel Haşmet Bey. Senin bizde aşık atacak kadar paran var mı ya? Son zamanlarda nakde sıkıştın da banka kapılarına dadandın diye duyduk.
Ya Şahin, sen babandan müsaade almadan konuşabiliyor muydun ya?
He.
Senin de öyle bir özelliğin var mıydı?
Sus lan sarı. Almayayım ayağımın altını.
Ya beni ayağının altına alsana be. Hadi.
Ha, alayım mı? Hadi hadi bir.
Hadi hadi.
Almayayım, çek.
Kalmate! Yeter!
Ne yapıyorsunuz siz? Bir toprak parçası için birbirinize boğazlayacaksınız neredeyse. Hiçbirinize satmıyorum arazimi.
Satmıyorum derken?
Hayri Bey, bunlardan başka müşteri bulun bana lütfen.
Hay hay, sorun değil.
Amca lütfen gidelim.
Gidelim Maria'cığım.
Maria. Maria.
Koca koca adamlar bir toprak parçası için birbirlerini öldüreceklerdi neredeyse.
Abi ne yapıyorsunuz? Rezil olduk Allah aşkına ya.
Hayri Bey, çabuk olursanız çok sevinirim. Bir an önce bu araziyi satıp gitmek istiyorum buradan.
Tamam, sorun etmeyin, yeni müşteri buluruz.